Yeni teknik direktörümüz Bülent Korkmaz ve teknik heyeti Rize'de.
Tamam. Çağatay gel buraya. Bak Çağatay da ikiniz. Tamam mı? Uyum içinde.
Bu sabah saatlerinde Rize'ye gelen teknik direktörümüz Bülent Korkmaz, ayağının tozuyla ilk antrenmanına çıktı. Korkmaz, antrenman öncesi futbolcularımızla toplantı gerçekleştirdi.
Öncelikle hem sizler için hem bizler için hayırlı olsun.
First of all, for us and for you know you and to be nice for all of us.
Ee, teknik direktör olarak ben Bülent Korkmaz.
I'm the head coach, Bülent Korkmaz, and this is my crew, Ercan, Mister Ercan.
Ben ekibi tanıtayım. Ercan Kılıç. Bu adamın e, beraber oynarken, daha karşılıklı oynarken ayağını kırdım.
Uh, we were playing, you know, against, and I broke his leg, you know.
Bu Tamer Sivrikaya benim yardımcım. Cengiz, Nezih Boloğlu beraber oynadık.
And these names we played together, Mustafa Sarp, he was my student, and Çağatay was my analyst.
Mustafa Sarp da benim öğrenciliğimi yaptı. Ve Çağatay analizimiz zaten bir arkadaşımız daha var burada çalışanlarla beraber. Böyle bir ekibiz.
We are a crew like this.
Ve kendimle ilgili söylemek istediğim şu.
And about myself, what I would like to say is, in the training,
Ben antrenmanda benim burada çalıştığım bir Eren var. Bir de Selim var.
I worked with Eren and Selim before.
Kaptanı Selim var. İkisi tanıyor. Enerjisi yüksek bir adamım ben.
Both of them know me. I'm a guy with a high energy.
Ben futbolcuyken nasıl agresifsem sahada öyle.
When I was a football player, I was aggressive, same.
Uyarırım, ikaz ederim.
I warn you, I tell you,
Elimden geldiği kadar
as much as I can, I try to improve the player.
oyuncuyu geliştirmeye çalışırım. Ve en iyisini isterim. En iyisini isterim.
And I will ask best from you.
Maç neyse antrenman odur.
What's going on in the game will happen in the training.
Antrenmanı iyi yaparsan maçı da iyi yaparsın.
What's happening in the training will happen in the game.
Bu kadar.
This is the solution.
Biz herkese, herkese karşı sevgi ve saygıyla yaklaşırız.
We will have affection and respect to all of us. But me and my crew,
Ben ve ekibim bu takımın en iyisini yapması için uğraşacağız.
we will do our best, okay?
Çabalayacağız ve bunu başaracağız.
We will struggle to for this team do his best also.
Biz size yardım edeceğiz.
We will help you.
Biz size yardım etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
We are here, you know, to help you. We will do our best to help you.
Bu çabayı bizden göreceksiniz.
You will see this eager from us.
Ama aynı çabayı size göstereceğiz.
But of course, you will show the same eager to us.
İdmanda basın mensuplarının sorularını yanıtlayan tecrübeli teknik adam zor bir görevi devraldıklarını ifade etti.
Evet, e, öncelikle hem e, bizim için hem de e, Rizespor camiası ve şehir için hayırlı olsun. E, tabii ki zor bir süreç. E, sizin dediğiniz gibi e, bu zor süreçte e, Zor bir görevi devraldık. E, bunu bilerek geldik buraya. E, Ben ve ekibim kendimize inanıyoruz ve güveniyoruz. Buraya gelirken takıma da inandığımız ve güvendiğimiz için geldik. Dolayısıyla bu inanma ve güvenme hep beraber olacak. Şehir, şehir içinde olacak. Çünkü e, hep beraber aynı duyguları yaşarsak, aynı duyguları hem sahada hem saha dışında gösterirsek bu zor süreçten e, ligin sonunda çıkan taraf oluruz diye düşünüyorum inşallah. Bunun için çabalayacağız, uğraşacağız. Her zamanki yaptığımız görevi aynısını yapacağız. Rizespor'un ve bizim e, durumumuz da şu an baktığınız zaman e, iyi değil. Biz elimizden gelen bütün mücadeleyi sahada göstereceğiz. E, takım halinde oynamaya çalışacağız. Özellikle takım halinde oynamaya çalışacağız ki biliyorsunuz e, en az gol atan takım ve en çok gol yiyen takım ve en e, ortalama olarak genel anlamda en az koşan takım. E, bu istatistikleri ki fazla takılmam ama bazıları, bazıları da gerçektir. E, bu istatistikleri tersine çevirmek için uğraşacağız, çabalayacağız. Kısa bir süre var. Yani baktığınız zaman kısa bir süre var. Yani milli takım arası da falan yok. Dolayısıyla hiçbir mazeret sunmadan yolumuza devam edeceğiz. Bunu başarmak için, bu işin üstesinden gelebilmek için bunları yaşadım çünkü. Hem Antalya'da hem Konya'da çok yaşadım bunları. Ee, ve üstesinden geldik. İnşallah burada da onu yapacağız. Ee, hiçbir oyuncu bu durumda olmak istemez. Yani hiçbir oyuncu olmak istemez. Ama bir gerçek var ki bu durumdayız. Ve bu durumdan çıkmak için herkes eh, derler ya eli taşın altına koyacak. Yok, ben onu kabul etmiyorum. Gövdesini koyacaksınız. Yani gövdeyi koymadan, hissetmeden, ben benim için amatörlük, profesyonellik, ben de çok iyi profesyonelim. Hem teknik direktör hem futbolcu olarak, eski futbolcu. Ama amatörlük olmadan, amatörlük benim için duygudur. Duyguyu hissetmeden sonuç, oyun ne olursa olsun o duyguyu hissetmeden hiçbir şey yapamazsınız. O duyguyu hissettireceğiz. Bunu alevlendireceğiz. İnşallah bunu başaracağız.
Çaykur Rizespor taraftarına seslenen Korkmaz, taraftarımızdan maçın son dakikasına kadar destek istedi.
Desteklesinler, sonuna kadar desteklesinler, son maça kadar desteklesinler. Ve maç oynanırken de başından ve son anına kadar desteklesinler. Şimdi destek duygudur. Sevmek bir duygudur. Üzülmek de bir duygudur. Bunu hep beraber yaşayacağız. Hep beraber yaşıyorsak başaracağız.